Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde T Y T coğrafya denemelerinin on üçüncüsünü çözüyoruz. Kuzey Yarımküre'de dönenceler dışında kalan dağların bakı yamacı güney yamaçtır. Bu yamaçlarda yerleşmeler daha yoğundur. Buna göre yukarıda sözü edilen durum haritada numaralan yerlerden hangisi için geçerli değildir? Arkadaşlar ekvatorun burada olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla güneş ışınları Türkiye'ye dönenceler dışında olduğumuzdan dolayı sürekli güneyden gelmektedir. O yüzden dağların, bakınız dağların güney yamaçları daha sıcak olmakta, tarım ürünleri daha erken olgunlaşmakta. Ancak bu işaretli yerlerden biri için bu durum söz konusu değil. Acaba hangisi için arkadaşlar? Evet. Kuzey Anadolu dağlarını diğer bölgelerimizdeki dağların aksine kuzey yamaçları daha fazla yoğunlaşmıştır arkadaşlar nüfus yönünden. Neden? Çünkü Karadeniz bu bölgede hem kışların daha ılık geçmesine hem de yağışların daha fazla olmasına neden olmaktadır. O yüzden ülkemizdeki diğer dağların aksine Kuzey Anadolu dağlarının güney yamaçları değil, kuzey yamaçları daha fazla nüfuslanmıştır. Yerleşmeler daha yoğundur. Bunun nedeni özel konumdur. Karadeniz'in varlığıdır. Kışların ılık geçmesi, yağışların bol olmasıdır. Cevabımız E seçeneği. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir ülkede yerel saat farkları fazla, yerel saat farkları fazla. Gündüz uzunlukları arasındaki fark azdır. Bu ülke ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar yerel saat farklarının fazla olması bir ülkenin doğu batı yönünde uzun bir ülke olduğunu, yani ne kadar fazla boylam geçerse o kadar zaman farkı fazla olacak. Yerel saat farkı fazla olacak. İkinci bilgi, gündüz uzunlukları arasındaki fark azdır. Gündüz uzunlukları ne ile ilgili arkadaşlar? Enlem farkıyla ilgili. Bir bölgede ne kadar fazla enlem geçiyorsa gündüz farkı o kadar fazla olacaktır. Demek ki bizim ülkemiz doğu batı yönünde uzun bir ülke, fakat kuzey güney yönünde oldukça dar bir ülke olacak. Çünkü az enlem geçmesi gerekir. Fazla enlem geçerse gece ile gündüz süresi arasındaki fark arttığı gibi yerleşmeler arasındaki gündüz süreleri arasındaki fark da artacaktır. Şimdi şıklarımıza bakalım. Dört mevsimi belirgin olarak yaşar. Bu sonuca varamayız arkadaşlar. Güney yarımkürede orta kuşaktadır. Doğu batı uzunluğu geniş, kuzey güney uzunluğu dardır. Evet arkadaşlar, doğu batı uzunluğunun geniş olması yerel saat farklarının fazla olmasına, kuzey güney uzunluğunun dar olması da gündüz uzunlukları arasındaki farkın az olmasına neden olur. Cevabımız C seçeneği. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşar. Bunu bilemeyiz. Güneş ışınları yıl boyunca dik gelmez. Bu da yine sonuca götürmez. Cevabımız C seçeneği.
Türkiye'nin yer şekillerinin oluşmasında iç ve dış kuvvetler birlikte etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisinde iç kuvvetlerin etkisi yoktur? İç kuvvetler neydi arkadaşlar? Orojenez, epirojenez, volkanizma ve depremler. Yani bunlardan bir tanesi bunlarla ilgili değilmiş. Batı Anadolu'daki dağlar, Aydın Dağları orojenez sonucunda oluşmuştur. Bitlis'teki Nemrut Dağı orojenez sonucunda oluşmuştur. İç Anadolu'daki Tuz Gölü tektonik hareketler sonucunda oluşmuştur. Yine iç kuvvetlerle ilgili arkadaşlar. Ürgüp peri bacaları, peri bacaları volkanizma sonucunda ve dış kuvvetlerin etkisiyle hem iç kuvvetler hem dış kuvvetler etkili olmuştur. Antalya Karain Mağarası, bu mağaranın oluşmasında karstik arazi yapısı yani kalker tabakaları ve suyun eritme gücü yani kimyasal ayrışma etkili olmuştur. İç kuvvetler etkili olmamıştır arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Ülkemizin büyük bölümünde yaz mevsimi kurak geçmektedir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yaşanan yaz kuraklığının ana nedenidir? Ülkemizde Karadeniz kıyısı hariç büyük bölümünde yazlar kurak geçiyor. Bunun ana nedeni nedir? Üç tarafının denizlerle çevrili olması böyle bir sonuç doğurmaz. Akarsuların boylarının kısa olması, bu da yaz kuraklığına neden olmaz. Dinamik yüksek basınçtan dolayı alçalıcı hava hareketleri görülmesi. Bu dursun arkadaşlar. Yer şekillerinin kısa mesafede çok büyük değişiklikler göstermesi olmaz. Buharlaşmanın artması olmaz. Şimdi dinamik yüksek basınçtan dolayı alçalıcı hava hareketleri. Bu ne demek arkadaşlar? Şekil üzerinde gösterirsek daha iyi anlaşılacak umarım. Bakınız şu şekilde dünyayı çizelim. sıfır ekvator, otuz kuzey, otuz güney enlemleri. Arkadaşlar ekvatorda ısınarak yükselen hava termik alçak basınç alanı oluşturmakta ve kutuplara doğru yönelmektedir. Ancak otuz derece enlemleri civarına geldiğinde dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı yığılma hareketiyle alçalmaktadır arkadaşlar. Alçalan hava kütlesi nasıl basınç oluşturur? Yüksek basınç oluşturur. Sebebi ne? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, yani dinamik. Aynı şekilde güney yarımküre içinde geçerli. Peki alçalan havada yüksek basınç olursa alçalan hava sıcaklığı artar mı arkadaşlar? Artar. Nem açığı artar mı? Artar. Sürekli alçalan ve sürekli nem açığı artan bir hava yağış getirir mi? Getirmez. Bağıl nem azalır.
Yağış ihtimali azalır. Bakınız, yağış ihtimali azalır. Demek ki otuz derece enlemleri civarında yazların kurak geçmesinin sebebi dinamik yüksek basınç oluşması. Türkiye'de bu dinamik yüksek basınç alanının etkisinde olduğundan yazlar kurak geçmektedir. O halde cevabımız C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar beşinci ve son sorumuza. Ülkemizde sulama olanaklarının artması ile aşağıdakilerden hangisinin artması beklenmez? Sulama olanakları nedir arkadaşlar? Barajların, göletlerin yapılması, kanalların yapılması ile çiftçinin sulama imkanına kavuşması. Peki böyle bir imkan olsa üretimdeki dalgalanmalar artar mı? Hayır. Çünkü üretimde neden dalgalanmalar var? Bazı yıllar yağışlı geçiyor, bazı yıllar kurak geçiyor. Kurak geçen yıllarda ürün azalıyor, az üretiliyor. Yağışlı geçen e, yıllarda ürün miktarı artıyor. Eğer sulama imkanı, sulama olanakları artarsa dalgalanmalar artmaz arkadaşlar. Üretim miktarı artacaktır. Birim alandan alınan verim artacaktır. Tarım yapılan alanlar, çiftçiler suya kavuştuğu için tarım yapmadıkları, nadasa bıraktıkları alanlarda da tarım yapmaya başlayacaklar. Bu alan artacaktır. Ürün çeşitliliği, su olmadığı için tahıla yönelen çiftçiler suya kavuştuktan sonra daha çok gelir getiren sebze, meyve gibi ürünlere yönelebilir ve ürün çeşitliliği artar diyoruz. Üretimde dalgalanmalar ortadan kalkar, azalır. Cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar denememiz sona erdi. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.